Merhaba arkadaşlar, eğlence buraya başlar. Ben Göktuğ. Sen kimsin?
Ben dinozorum ben. Uzun zamandır yokum çünkü.
Evet arkadaşlar, Egemen'le bugün beraberiz. Çünkü bayağıdır Egemen'le görüşemiyoruz. En sonunda görüşmeyi başardık ve bugün sizinle beraber My Child Lebersor'un 3. bölümünü sizinle beraber Lebensborn'un 3.
Lebensborn.
bölümünü sizinle beraber çekeceğiz.
Bu sefer ben de geldim.
Ve arkadaşlar bakın bu altta My Child New Begin, bunu ön kayıt yaptırdım ben. Bu bitince buna da başlayacağız ama bu oyun daha çıkmadı. Şimdi sizinle beraber başlıyoruz.
Ben daha hiç bilmiyorum onu. Sadece çocuğu yetiştirdim.
Evet arkadaşlar. Günaydın dedi. Sağ ol, günaydın. Ne oldu, seni bir yıkayalım. Yıkayacağız lan. Bak. Wow.
Ben yakayım mı?
Tamam, sana da bir şeyler yaptıracağım. Bir gün sen bir gün ben oynayacağız.
Tamam.
Ama bak bu çocuğa çok az yemek yedir ha.
Niye? Verdikçe yiyor mu çünkü?
Hayır. Para biriktirmemiz lazım. Tamam. Bugün günlerden... Ha, okuldan sonra görüşürüz. Kendine iyi bak. Şimdi okula gidiyor bu. Günler zaten çok hızlı geçiyor. Arkadaşlar bu arada Aralık ayında mıyız? Neyiz? Yılbaşına çok az kaldı. Şöyle.
Daha Kasım'a yeni girdik.
Hayır, oyunda. Oyunda zaman hızlı geçiyor.
Ha.
Fazla mesai yapalım. İnşallah çocuğu zorbalamazlar ya. Bugün ne zorbaladılar çocuğu da. Bakalım bir. Beni yalnız bıraktın. Çalışmam gerekiyordu. Yapacak bir şey yok. Uyumaya gidebilir miyim? Bir ilk önce senin yüzünü yıkayalım. Yüzün bayağı pislenmiş.
Okuldan mı geldi şimdi?
Okulda bunu zorbalıyorlar.
Niye?
Bu Nazi.
Bak.
Bak bu Nazi. 1950 yıllarındayız. Nazi.
Biraz yakınlaştırır mısın?
Nazi ile Almanya o aralar. Ay, Nazi ile Norveç, Almanya o aralar savaştaydılar. Ve savaş burada daha yeni bitti.
Nazi ile Almanya.
Bu Nazili, yani Nazi Almanya. Nazi Almanya şimdi. Nazi ile Norveç savaştaydı. Bu Nazili.
Arkadaşlar Almanya'da mı?
Hayır arkadaşlar, Norveç. Yani Nazi ile Almanya aynı.
He tamam, arkadaşlar da Norveç.
Siz orada ne yapıyorsunuz?
Yani burada bu çocuğun Nazili olduğu için zorbalıyorlar.
He.
Dövüyorlar falan. Bu çocuk da tabii geliyor, her şeyi bana anlatıyor. Bay Berk bugün iyi bir iş çıkaracağımı söyledi. Bay Berk bunu tek koruyanlardan biri.
Öğretmeni mi?
Evet, öğretmeni. Hatta başımı okşadı. Harika Klaus, seninle gurur. Aferin Klaus dedi. Neyse, Bay Berk doğayı öğretiyor. Bay Berk.
Allah'tan İngilizce değil.
Bana şuradan hikaye okur musun? Hikaye okumamı istiyor. Okuyalım.
Yaşasın, teşekkürler. Ben çocuğu seslendireceğim.
Evet. Klaus adında biri varmış ve bir tane gemide hazine aramaya başlamış. Sonra Norveçli çocuklar gelmiş, onun gemisine çalmış. Ama Klaus direnmiş ve onları öldürmüş. Evet arkadaşlar, gün bitti.
Sesli konuştum.
Evet arkadaşlar, bugünü de Egemen doğru bir mektup gelmiş. Gazete gelmiş ya da.
Ben okuyacağım.
Şöyle hemen çalışma odamıza gidelim. Aha mektup da gelmiş. Hadi şey git. Şey git hemen çalışma odasına git. Çalışma odasına git.
Tıkladım.
Mektup önemli. Mektup önemli. Şimdi bunu şey yapman lazım. Şöyle şöyle gezdir. Hızlı hızlı gezdir böyle.
Temizliyor muyuz? Ne oluyor?
Tamam bırak. Haberler. Bu haberleri boş ver.
Ben okuyacağım.
Haberleri boş ver.
Kapat. Ama okuyalım ya.
Kapat.
Genel nereye geç.
Heh, şimdi bu o şey.
Tekrar mı şey yap?
Hı hı.
Klaus'un annesinin yaptıkları günahkarca bir davranıştı. Bu kilisede yardım edip düşmanın üremesine izin vermeyiz. Çocuk hayatta olduğu için yeterince müteşekkir olmalısın.
Tamam.
Orayı geçtim.
Şimdi mektubu okuyacağız.
Küfür vardı.
Mektubu okuyacağız. Ha bu da haber ya. Tamam hadi.
Haberler önemli değil mi?
Hadi hadi hadi. Hadi ne yapacağız şimdi bunun bir saçını değiştirelim ya.
Yıkanması lazım bence bir. Ben yapıyorum.
Saçını yap. Pandaya benziyor.
Çok komik. Böyle olsun mu? Yakışıklı oldu bence.
Tamam böyle olsun. Bir yüzünü yıka. Uykusu falan açılsın. Hadi bir de mantar şeyi yedirelim. Kıydım bugün buna. Aa mantarımız kalmamış. Ye pilav.
Mantarı çok mu seviyor?
Pilav ye. Heh, okula gitme bak diye.
Okul hadi yürü.
İyi bir gün geçirmeye çalış.
Hayır sen oynuyorsun ama.
<laughs> Ya tamam sen oyna. Denerim. Bak bu zamanlarda mutlu olmuş. Çünkü Bayberk onun öğretmeni ya. Şimdi şu cama tıkla alttaki. Alttaki cam var ya. Altta altta altta. Şu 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 şu.
He.
Heh, şimdi cama tıkla. Heh, onu okula bırak.
Burası nere?
Orası benim fabrikam. Yani bizim. Fabrikaya tıkla şimdi. Fabrikaya gideceğiz biz.
Fabrikadaki hayatımızı biliyor muyuz?
Fazla mesai yapamıyoruz. Eve dön.
Eve mi döneyim?
Hı hı.
Niye yapamıyoruz? Fazla
Bazı günler yapamıyorsun. Bazı günler yapamıyorsun. Tamam eve git.
okul.
Okuldaki bazı çocuklar bana iyi davrandı. Oha. Oha. Oğlum birkaç ay önce seni yatırıyorlardı ya. Bak, oyunun sesini çok azma. Bizim sesimiz gitmez.
Ha, doğru.
Tamam bir yıka şunu. Yıka.
Bugünlerde onlarla oynamama izin verdiler. Yola gelmeyi çok seviyorum. Bu iyi. Klaus hangi çocuklar?
Kimmiş bunlar? Kimmiş bu çocuklar da?
Ne?
Öğrenelim. Öğrenelim hangi çocuklar olduğunu. Konut ve Ole ve Berit ve Kari.
Kunut, Ole, Ole var. Berit, Kari ve Kari. Bunu aklında tutun. Hepsi bana iyi davrandı.
Birlikte ne yaptınız?
Birlikte ne yaptınız?
Balık tutmak hakkında konuştuk.
Tamam. Kari balık tutmayı çok çok seviyor.
Kari balık tutmayı seviyor. Ve şeker yiyip eğlendik.
Bu harika, sana düzeleceklerini söylemiştim. Şeker mi? Şeker mi diyeceğim? Bence.
Tamam hadi.
Biraz mutsuz oldu.
Tamam geç.
Öyle getirdi annesi babası zengin. Arkadaşlar <laughs> üzgünüm, Düzce Spor maçı var. Yes.
Ole getirdi. Anne babası zengin.
Bak sakın hepsine iyi birine benziyor deme, sonra bunlar bir şey yapamazlar. Sakın hiçbirine iyi birine benziyor deme. Sonra bunlara bir şey, bu Klaus'a bir şey falan yaparlar.
Bence bu. Ah.
Üzgünüm, unuttum.
Üzgünüm, unuttum. Sorun değil.
Sorun değil, güzel arkadaşlar bulmana sevindim.
Ama hani
Tamam, o güvenip güvenileceğimizi onu seç.
bence de.
Tamam. Tamam, git bir yüzünü yıka ya. Yarım saattir konuşuyoruz çocukla.
Abi. Ne yapacağım?
Duşa sok ya, duşa sok.
Hayat tıklayacak mı?
Odamda olup biraz ödev yapacağım.
Tamam.
Ama o ödev yapsın, biz de bir şeyler yapalım. Aha, resim bırakmış.
Güzel bir şey. Güzel bir şeyler yapmaya zaman geldi mi diyeyim.
Sen istediğini seç.
Ben bilmiyorum ki. Güzel bir şey zamanı.
Tamam.
İnşallah doğru bir şey seçmişimdir.
Şey, fotoğraf ayı çizmiş.
İyi, masum.
Gel bir. Yemek var mı lan bizde? Yok.
Fakir.
Yemeğimiz de yok. Neyse. Zaman geçirmek için burada terzilik yapabilirsin. Bak mesela şurada Klaus'un kıyafeti tamir edebilirsin. Üstüne tıkla.
He.
Tıkla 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 tıkla, hızlı hızlı tıkla.
Tıkladım.
Ha bak şu an Klaus'un kıyafetini yaptık ve şimdi bunu yatırman lazım.
Yeah. Yatırmazsam ne olur? Ay yanlış. Nerede yatıyor? He.
Yatağın üstüne tıkla. Bir daha tıkla. Heh. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun?
Tabii ki bence. Değil mi?
Ya istediğini de belki yarın da diyebilirsin. O kaleli hikaye.
Çok bir şey anladığım için teşekkürler.
Ah, sıra bende. Benim günlerim neyse.
Al bakalım.
Benim günlerim çok hızlı geçiyor.
Paranız yok mu? Var.
Var var.
İşe git bence. Ama çocuk yastığa tıkla bir.
Tamam, nasılsa? Close. Close bugün 1000 lira yap. Arkadaşlar bugün oyunumuzdaki parayı 1000 lira yapacağız ve Klaus'un ziyafet var bugün. Tamam, şimdi ne yapacağız? Gel seninle bir top oynayalım.
Sesli konuş.
Sadece seninle top oynayalım Klaus.
Ben oynayayım mı?
Yarın sen de oynarsın. Hani bir gün ben bir gün sen ya.
Top nasıl oynanıyor? Topu mu?
Topun üstüne tıklıyorsun.
Şu sandalye ne?
Şuna tıkla.
Takvim 14 Aralık.
Şuna.
Ya Ural. Ne her şeyi merak ediyorsun.
İşe gitmiyor.
Ya şu bak şu zaman barlarının ikisinin de bitmesi lazım.
Ama daha oku.
Şimdi şöyle
Aa, oku bunu.
günlüklere ay taraflara bakalım. Bak benim en sevdiğim fotoğraf şu. Bu bak B artı almış.
B artı A'dan bir düşük mü?
Evet. A artıdan bir düşük.
Bu ne? Niye karalamış?
Ay A eksiden bir düşük.
Niye karalamış onu?
Bak bu arkadaşı Liv. Liv diye bir arkadaşı vardı. Ona ihanet etti.
Seviyor muydu?
Beraber çok iyi arkadaşlardı. İhanet etti, sonra fotoğrafını karaladı. Gel günlüğe bakmaya devam edelim. Bak burada okula gittikleri yer.
Bu ne?
Burada biz bunu nasıl şey beklemiştik. Burada okulun ilk günü. Bu ben buna boya almıştım doğum gününde.
Ormanda 99 gece tavşanı.
Bu yılbaşı. Bu da bak bu ilk doğduğu zamanlardaki ilk doğum günleri.
Daha çok küçük.
Ailesiyle beraber. Bak en küçük aile bu.
Annesi babası nerede bunun?
Annesi artık bunu istemiyor. Babası da Almanya'da. Babası da farklı bir aile kurmuş.
Sen kimisin?
Ben buna bakıyorum işte. Evlat edindim bunu. Buna bakıyorum. Ama bir türlü zaman geçmiyor. Bir şey yapmamız lazım. Close. Aa gel sana bir şey yapalım. Seninle saklambaç oynayalım. Eğlenceli bir şeyler yapmak istiyorum. Saklambaç. Nereye saklanacaksınız beyefendi? Beyefendi nereye saklanacaksınız? Git saklan. <clears throat> Burada yok. Burada yok. Burada yok. O zaman burada. İşte buradayım. Aferin beni buldun. <laughs> Sen bu kimsin de bana aferin diyorsun lan? Bunlar benim arkadaşlarım. Yanlışlıkla bir şey tıkladım.
No.
Bye bye arka. Bye bye close. <clears throat>
B B B B. Sonunda işe gelebiliriz.
Fazla mı sayı?
Fazla mesai fazla mı dinleneceksin?
Hayır.
Ece.
Aa market kapanmış.
Niye?
Hani geç oldu ya.
Ha.
Aa bu bana yine. Selam artık.
Yemek yok.
Yemek yiyebilir miyiz? Yemek yok close.
Bugün
Yarın alacağım bak. Yarın söz. Yarın söz. Sabah sana alacağım. Sabah söz. Bak yarın sabah kahvaltı yap.
daha yıkamadın çocuğu.
Boş ver. Zamanım yok. Artık geç close. Ah, günü bitirelim.
Biz nerede uyuyoruz acaba?
Şimdi ben buna yemeklerini alacağım, sonra sana vereceğim. Şimdi ben bunun en sevdiği yemek hangisiydi?
Ben alayım mı?
Şunu alayım, şunu alayım.
Mantar şeyi al.
Şunu da alayım.
Mantar şeyini çok seviyordu. Mantar şeyini al bence.
Mantar şey mi? Ya ben ona öylesine... Aa bak bunu çok seviyor. Biraz
Daha 820 TL'm var.
fazla para harcadık gibi. Neyse.
Harca biraz daha.
Şu şey sevdiğinden biraz daha alayım. Tamam. Ve son olarak da pilav. Alamıyoruz. Almasından uğraştık. Pilav da aldık. Şundan da alalım.
Tamam, 500 paraya düştük.
Uf, bayağı aldık ama.
Close, ziyafet vakti gel. Aa, yemekleri hazırlayacağız ilk.
Hazırlamak da mı var? Ver, bana verecektin.
Göktü.
Bana ver.
Al, hazırla yemekleri. Sadece üstüne tıklaman yeterli.
Dur.
Aa dur, bir tanesini hazırladık. Hemen bunu yedirelim. Okuldan sonra yaparız diğerlerini. Lan yemek nerede? Ye. Hadi biraz da pilav yedir şuna. Pilav yedir. Aa bak. Tamam.
Tamam.
Bugün arkadaşlarımla oynamaya gideceğim. Tamam, okula gitmesi lazım. Yemek yediremezsin. Git. La, okula götür ilk.
Gitmiyor ki.
Götürmüşsün demek yanlışlıkla.
<laughs> O zaman ben yarın günün yarısını da halledeceğim.
Yanlışlıkla tıklamışsın.
Ben geldim arkadaşlarımla çok eğlendim. Aferin sana.
Çamura yatmışsın ama. Yemek yaptır. Yemek yap. Yemek.
Dur.
Mama mama mama. Şuraya tıklan.
Buraya.
Hı hı. Yap buradakilerin hepsini. Bir daha.
Aferin sana.
Bir daha.
Daha bekle.
Tamam, daha yapamazsın. Daha şimdi yatırman lazım.
Daha yemek yemedi ama.
Hayır, yatır işte. Yatırmak zorundasın. Şu an yatırmak zorundasın. Zorunlusun. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun?
Olmaz belki yarın. Geç oldu Klaus. Ah iyi geceler öyleyse.
Bitir.
Hadi bakalım. Sana vereceğimi zannetme. Sen benim günümü bitirdin zaten.
Ya aynen, gerisini oynadım. Yani okula gidene kadar oynadım.
Vay canına, Noel'e yaklaş.
Git buna yemek yap. Yemeklerin kalanını hazırla.
Ya şimdi tamam.
Aa, bugün pazar.
Tatil.
Evet. Tıkla. Yemek hazırla. Bugün yemeklerin hepsini yapabiliriz.
Evet. Aferin sana.
Bu dün okula git. Ha, bugün dün okula gitmedi. O yüzden dün cumartesiydi. İyi eğlenceler de gitsin. Bu arkadaşları oynamaya gidecek. Sonra bir şey de aldım. Bu nasıl bir şey? Oo. Salondan ses geliyor. Git git salona git.
Nereden gideceğim?
Bunu yap, salona git. Acil salona git.
Korkunç bir şey yok değil mi? Bir şey oldu, kumbarayı inceleyin. Merhaba.
Kumbaradan para çal.
Oyundan dedim. Sorun ne? Kumbara gitti. Bıçak var.
Kumbaradan para çalmış. Ben onun içine 50 lira atmıştım lan.
Gerçek mi diyor?
Yok yok. Oyunda 50 kayıp para hakkında konuşmak ister misin?
Ne diyeyim, sorun ne? Kayıp para hakkında.
Seni döveceğim lan. Ben
Bir çarptık değil mi?
neden yaptı? Al bıçağı işte, batır şunu şöyle. Bütün Noel parası gitti.
Ben kötü davranmamalıyız. O da çocuk sonuçta. Burada hala duruyor çünkü.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu çocuğa o kadar kötülükler yapılıyor ki. Bu çocuğa ne yaptılar bile? Oğlum bak. Bak bu çocuk bazı günler geliyordu, şurada bıçak yarısı vardı lan çocuğun şöyle. Kıyafetini delmişler çocuğun bıçakla. Kimse beni sevmiyor ve sonra o da diğer herkes onu seviyor. Ama fazla paramız yok. Üzgünüm.
Muhehe. Çok
Çok çalıştığını biliyorum ve ben senden çaldım. Çok üzgünüm. Ben hayalimden şimdi hediye alacak paramız yok.
Sorun değil.
Yok.
Ağlıyorlar.
Bu çocuk acı o kadar çok dayanmış ki ağlamıyor. Bu çocuk bir kere ne yaptı biliyor musun? Ben bu çocuğu o kadar çok aç bırakmıştım ki.
He?
Bu çocuğu ben o kadar çok aç bırakmıştım ki çocuk evden kaçtı.
<laughs> Sonra nasıl geri geldi?
Gelmedi. İşte oyuna baştan başladım. Şaka. Başta başlamadım da. Bir gün önceden başladım.
Üzgünüm. Gitti. Nereye gitti?
Yatağına gitmiştir. Ağlıyordur. Aha resim çiziyor. Ne çizecek acaba? Tamam sen git yemeklerin hepsi bitmedi. Yap bari.
Kaç tane yemek aldıysan?
Bitti bitti yeter.
Çizmedim mi hala? Ne çiziyorsun oğlum? Uyu artık. Bu ne?
Ah be Klaus. Ne çiziyor acaba? Şimdi arkadaşlar bunun resim çizmesini bekliyoruz.
Evet.
Uzun süreceğini bildiğim için. Aha çizdi. Tamam.
Arkadaşlar eve FBI saldırdı. FBI.
Hadi hadi.
Ne bir tane daha FBI geldi. Nerede resmi? Nerede resmi?
Resim. Bunu yatır bir. Gidelim bu uyusun. Hayır belki yerinde okuma. Okuma işimiz var, işimiz var, işimiz var. Çizdiği fotoğrafa bakacağız. Niye tabii ki dedin? Niye tabii?
Bir şey olmaz, sonra yarın da bakarız. Ben nerede şimdi bakalım. Nerede fotoğraf? Fotoğraf nerede?
Bakamıyorsun işte.
Niye?
Zamanımızı harcadın. Oradaki kenardaki zaman barları var yani. Onlar bitti. Tamam şeyde olabilir. Ha mektup. Haber gelmiş ya. Üf. Haberleri hiç sevmiyorum. Bekle günlük de olabilir.
Dur lan, bugün ben de bir önceki günü sen oynadın.
Bunlar.
Sen 2 gün oynadın. Sıra bende.
1,5 gün.
2 gün aynen ha.
1,5. 2 gün arda arda oynamış olabilirim ama 1,5 sonuçta.
Haberler.
Geç haberleri. Nerede resim ya? Çok merak etmiyor. Acaba kötü bir şey mi çizdi?
Yine para çalmasıyla ilgili bir şey çizmiştir.
Bu niye hep üzgün ya?
Bak bir
Öyle yapma. Kalk. Ay ya. Eşek.
Ya sen de yat. Şimdi sana sosis yedireceğim. Aç ağzını.
Sos seviyor mu?
Oo nefis, gerçekten lezzetliydi. Bak uzun zamandır yemek yemiyorsun. Ben niye yemek yedirmiyordum sana biliyor musun? Para biriktiriyordum çünkü.
Paraları çalmasaydın alacaktı. Noel'de ne yapacak?
Arkadaşıma bu şey getirmeyi söylemiştim. Bence onlara yeterince şey verdim. Eğer onlara hemen endişelenme, umursa. İyi arkadaş olmuş. Mutlu oldum.
Saçını değiştir bir ya.
Okula gitme vakti geldi de. Sen panda yapacağım lan. Heh, böyle git okula. Ya da ortadan ayır.
Böyle.
Böyle git. Şöyle, saçını inek yalamış şöyle.
Ay çok kötü oldu.
Şöyle. Heh. Gidelim. Fazla mesai yapamıyoruz. Eve dönelim. Markete yeni bir şey gelmiş mi?
Hiçbir şey gelmemiş.
Şunu alsam ya.
Bu ne?
Oyuncak.
Belki sevinir.
Klos için.
Evet.
İyi hadi alalım. Yeni üretim malzemesi aldınız.
Paramız var zaten.
Kimse benimle oyna...
Daha ne yapacak?
Bak. Bak bak, arkadaşları küsecek demiş gittim.
Neden?
Noel 23'ünde falan oluyor. Şimdi ben sana ne yapacaktım?
Oyuncak.
Tilki gel. Gel sen tilki yapalım, gel gel gel. Lan bu ne? Hayır ben bunu yapmak istemiyorum. Vaktimi bununla harcamak istemiyorum.
O ne?
Tamam şunu bitirelim, yatacaksın da. Bitiremedim. Zaman bitti ya. Neyse. Gel yatırayım seni. Öyle ben yarın yaparım ben onu.
Yatma saatin geçti.
Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Sen 1,5 gün oynadın. Ama ben senin için bir çeyrek gün oynadım. <laughs> Şaka şaka.
Bir çeyrek ne?
Sen 1,5 gün oynadın. Dur ben de şu... Aha.
Duyulmaz.
Aha. Bugün indirim. Bu cumartesi.
Noel indirimi 23 mü?
Sanırım 23, evet. Hayır, 23 yarın.
Aynen.
Ve biz daha salı günündeyiz. Sanırım Noel indirimleri gelmiş. O da ne demek? Yani bir şey değil. Ah tamam. Benim o mektuba bakmam lazım.
Şuradaki oradaki bıçağı ne oldu?
Ben almışımdır o bıçağı. Mektup. Silfili Fijelvik. Bu bunun annesi. Silfi Fijelvik. Son cevabındaki sert ton ve çok sert ton için çok üzgünüm. Çocuk için en iyisini diliyorum. Ama herhangi bir iletişim yok. Yine de Hamilton'daki
Yaz.
ya okumadı. Tamam. Şimdi şunun oyuncağını bitirelim.
Pislendi ama.
Bu bir hediye, yarın Noel'e kadar beklemen gerekecek. Sen bir yıkayalım da öyle git okula. O işe gitmen gerekiyor mu deyip duruyor, üstünü yıkayacağım.
Yıkamadan verdin. Herkes dalga geçecek onunla.
Bugün cumartesi. Ne ara cumartesi oldu? Çünkü onu okula bırakmadım.
Ha.
Ne ara cumartesi oldu ya? O zaman Noel indirimi bugün. İndirim nerede? Aa, %50 indirim gelmiş. Al. İndirimli her şeyi alacağım. Nerede?
Başka bir şey yok ki.
Başka bir şey yok. Neyse gel.
Bizim telefonumuz yok mu?
Gel. Gel sen acıkmışsın bayağı. Gel sana bir yemek yedireyim. Al ye şunu.
Harturt. Kap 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 kap. Ne ara okula git?
Bu ne lan? Lan bu ne? Dur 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 dur. Dur. Sus yat yat yat. Ya yap. Ya ya. Ha uyu. Tekrar sen insan değil miydin? Sen hayvan mıydın?
Bizler at değiliz. Bizler insanız. İnsan.
Aa, hadi uyu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ne yapmış?
Bu kim la?
Kuyruğu var.
<laughs> Neyse. Ve bugün Noel. Noel. Ah ben çok açım. Lan daha yeni yemek yedirdim ya sana.
Yarın
Yarınmış Noel. Evet hadi oynayalım. Tamam. Peki ne yapacağız?
tatilde mi bugün? Resim resim resim.
Birlikte çalışalım hadi. Aa hayır dedi. Daha ben bahse girerim. Beni bulamaz. Gidip saklanacağım. Şimdi sen çok kolay yerlere saklanıyorsun biliyor musun?
Lingan gule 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 gule.
Bahse giriyordun değil mi? Ver param.
Yeni kıyafet.
Bu sana yakışıyor.
Hayır. Çirkin bu. Şu mavililere giydi.
Aa bak yeni üretim malzemesi almışız. Lan ne oluyor? Geç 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 geç.
İşte bir özür dilerim.
Ya hadi ya, bir şey yapmam lazım benim. Ya yeter konuşma. Heh, dışarı çıktık sonunda. Hadi kardan adam yapalım. Doğru lan. Al şunu. Bu adam mı? Kardan mı bu?
Kardan karı.
İllan guli guli. Aha bak şu dalları da toplayalım, bir şey yaparız bunlarla.
Ne yaparsın?
Bunlarla çay yapılıyor sanırım. Eve dönmeliyiz. Tamam.
Üşümüştür.
Hoş geldik.
Yıka, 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 yıka.
Sefalar getirdik. Ya yeter.
Yıka, yıka. Acaba kaç tane sonu var bunun?
Bir tane.
Ama farklı cevaplar verirsek.
Hiçbir şey olmuyor. Hala film aynı ilerliyor.
Ay,
Bak annesi, ben bunu her şeyden bahsediyorum. Bak şimdi şey diyecek. Seçimin Klaus'un kalbini taşlaştırdı bak. Biliyorum diğer akrabalar umurumda değil. Ona ihtiyacımız yok. Ben varım lan. Ben varım değil mi? Yarın Noel. Mutlu ol. Bana yatmadan önce bir hikaye okuman sorun olur mu?
olmaz ya.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Şu an bir işimiz var. Hadi görüşürüz. Bay bay.